Çarpma işleminin özellikleriyle devam ediyoruz. Birinci kısım değişme özelliği. Yani çarpılan sayıların yerleri değişse bile sonuç değişmez. 3 çarpı 5 ve 5 çarpı 3'ün sonucunun 15 olduğu gibi. Hemen örneğimize bakalım. 3 çarpı 8 çarpı 4 eşittir 8 çarpı A çarpı 3 ise A kaçtır demiş. Zaten gözle görülür bir şekilde aynı sayıların birbirine çarpımı, sadece yerleri değişmiş. 3'ü görüyorum aynı şekilde. A 3 olamaz. 8'i de görüyorum. Uzun uzun sonucu bulup tekrar çarpıp bölmeye gerek yok. 8'i gördük, 3'ü gördük. Geriye ne kaldı? A'mız 4 olur. Aynı şekilde burada 6 çarpı 5 çarpı 4, 5 çarpı 4 çarpı B demiş. B'miz de ne olur? Hemen açıkça görüldüğü gibi B'miz de 6'dır. Etkisiz eleman. Etkisiz eleman ne demek? Sonuca herhangi bir şekilde etki etmeyen eleman. Çarpma işleminin etkisiz elemanı da 1'dir. Yani ne demek istemiş? 1 çarpı 5. Bir tane 5 veya 5 tane 1'in toplamı gibi düşüneceğiz. Hangi sayı olursa olsun çarptığımız zaman 1 ile sonuç yine kendisidir. Yani 5 çarpı 1 5. 358 ile 1'i çarparsam sonuç 358 yine kendisi. Aynı şekilde şuranın sonucu 125. 1 çarpı A da yine A olur. 1'in herhangi bir özelliği yok. Herhangi bir şekilde sonucu etkilemiyor. Yutan elemana bakalım. Yutan elemanımız 0'dır. Yutan eleman ne demek? Hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonuç yine kendisidir. Yani 0'dır. Hiçbir şekilde sonuç değişmez. Örnek 0 çarpı parantez içerisinde herhangi bir şey uzun uzadıya çarpması, bölmesi, çıkarması, toplaması, bütün işlemler ne olursa olsun önünde çarpı 0 varsa sonuç 0'dır. Hiç işlemi uzun uzadıya yapmamıza gerek yok. 0 çarpı 7 sonuç 0, 0, hiçbir değişiklik yok. Yani hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonuç 0.